Herkese selam. Yeni bir yorgan yıkama videosuna hoş geldiniz. İlk önce laundry soda, ardından kireç önleyici, üzerine Karlar Kraliçesi ve Ariel Ekstra Hijyen sıvı. Bu sıvıyı yorumlar kısmında sürekli olarak beni sıkan diyeyim, sürekli olarak beni bıktıran bir arkadaş için seçtim. Umarım bu videoyu çok sever, beğenir. Benim hangi deterjanı evime alacağıma, almayacağıma hiç kimse karışamaz. Bir daha aynı yorumları yazdığı zaman kendisini engelleyeceğim. Bir daha da asla engelini kaldırmayacağım ve asla da yorum yazamayacak kendisi. Evet. Gereksiz insanlar için burada nefesimi tüketmek istemiyorum. Diğer izleyicilerimin moralini bozmak istemiyorum ve güzel yıkamamıza geçelim. Evet, içerisine neler koydum tekrardan sizlere söyleyeyim. Karlar Kraliçesi göstereyim. Karlar Kraliçesi, kireç önleyici, yıkama sodası ve Ariel Ekstra Hijyen beyazlar için olan sıvı deterjan. Şimdi bunları nerede yıkayalım bu örtüyü? Örtü. <laughs> İşte doğal video olduğu için örtü diyorum. Bu aslında örtü değil, <laughs> yorgan pardon. Evet. Nerede yıkasak? Nerede? Allergyplus'ta yıkayalım. Yorganı ben Allergyplus'ta yıkamayı seviyorum. Kaynatalım, hatta 70 derecede yıkayalım. 2 saat 42 dakika. Okey. 70 derece. Daha da hijyenik bir yıkama.
Yıkama parfümü için sadece kır bahçesi. Ferahlık katmasını istiyorum. Ariel Ekstra Hijyen sıvı da zaten ferahlık katacak. Başka bir yumuşatıcıya gerek yok. Yıkama parfümünde bir tane yumuşatıcı yeterli. Bir adet kır bahçesi yumuşatıcı karışımı. Sadece köpüğü söndürsün ve hafif bir koku sağlasın. Benim için yeterli. Şimdi bunun kapağını şöyle bir ölçü olarak kullanayım. Birinci kapak yumuşatıcımız Ametist Blütentraum. İkinci yumuşatıcımız Yumoş Doğal Özler Bebek. Ve son kullanacağım üçüncü yumuşatıcı Actisoft Okyanus Ferahlığı. Ferah, bebeksi ve mor bir koku. Evet, kokunun karışımını beğendim. Şu an kokluyorum. Gayet güzel. Hangisi en baskın kokuyor derseniz Actisoft daha baskın kokuyor. Diğerleri biraz daha böyle alt taraftan kokusu geliyor. Bunu da çalkalayalım. Evet, gördüğünüz üzere bu kadar. Az ürün, çok fazla abartmadım. Hemen size süreyi de bir göstereyim. Allergyplus Baby 60 derece 1200 devir Speed Perfect. Speed'e neden bastım derseniz yıkama suyunun sıcaklığını daha da arttırmak için. Allergyplus Baby'de Speed'e bastığım zaman yıkama suyunun sıcaklığını 70 derecede yıkıyor. Eğer Speed'e basmazsam, normal olarak standart bir şekilde bırakırsam yıkama suyunun sıcaklığını 65 dereceye kadar ısıtıyor. Adı üstünde Allergyplus programı olduğu için 5 derece fazladan ısıtıyor.
Eğer 60 derecede yıkamak istesem Eko'ya basmam gerekiyor. Eko'ya bastığım zaman tam 60 derecede suyunu ısıtıyor. Evet sevgili arkadaşlar, bu videonun geri kalan kısmını sessiz olarak devam etmek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka bir videoda tekrardan sizlerle görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.